Değerli izleyenler, biliyorsunuz son dönemde önemli zirvelerin adresi İstanbul ve son olarak bir tahıl zirvesi de gerçekleşmişti. Bugün de bir mutabakat imzalanacak. Konuyu şimdi İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Tarık Oğuzlu ile konuşacağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi tahıl sevkiyatı anlaşması bugün Erdoğan ve Guterres'in katılımıyla imzalanıyor. Ee, tahmin ettiğimiz üzere herhalde Rus ve Ukrayna heyetleri de burada olacaktır. Peki sizce her iki tarafında güvenlik endişeleri giderilebildi mi? Ve en önemlisi de Karadeniz'den gemiler nasıl geçecek diye soralım.
Yani yüksek ihtimalle önemli oranında güvenlik endişeleri giderilmiş olmalı ki taraflar böyle bir anlaşmanın arefesine kadar gelmiş olsunlar. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, Genel Sekreteri Guterres İstanbul'a kadar gelmiş olsun. Bu anlaşmanın reklamı, P R'ı da yapılıyor biliyorsunuz, malumunuz. E, çok ciddi oranda bir anlaşma olmasa zaten böyle bir inisiyatif alınmaz. Bu önemli bir olay. Türk dış politikasının son zamanlarda içinden geçmekte olduğu evrim süreci çerçevesinde değerlendirildiğinde birbiriyle savaşan iki ulusun ilk kez, bakın ilk kez bir araya gelmesi ve yazılı bir dokümana imza atmasından bahsediyoruz. E, Şubat'ın yirmi dördünden bu yana devam ede gelen bir kriz bu. E, bu krizin en azından gıda boyutu çerçevesinde bir çözüme ulaştırılması Türkiye'nin bu arabuluculuk faaliyetleri neticesinde sonuç vermişe benziyor. Bu hem Ukraynalıların hem Rusların e, Türkiye'nin arabuluculuğuna dair güven içinde hissettiklerini bize gösteriyor. Zaten hem Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri çok uzun zamandan beri Türkiye'nin bu rolünü e, olumluyordu, teşvik ediyordu. Hakeza Amerika Birleşik Devletleri'nin liderleri de o şekilde Türkiye'nin bu olumlu rolünden e, sitayişle, yani olumlu şekilde bahsediyorlardı. Bence inşallah bu anlaşma e, kısa sürede Ukrayna'nın silolarında bekleyen yirmi milyon tondan fazla tahılın dünya pazarlarına ulaştırılmasının kapısını açar. Çünkü Gizem Hanım biliyorsunuz özellikle bizim küresel güney diye tarif ettiğimiz coğrafyada yaşayan birçok ülke açlık krizi içinde, işte Pakistan'dan alın da Lübnan'a kadar, Mısır'a kadar, Etiyopya'ya kadar, Afrika'nın birçok ülkesine kadar bunların bu tahıla çok ciddi oranda ihtiyaçları var. Bu sadece Ukrayna'nın tahıllarını dünya pazarlarına ulaştırılması anlamına da gelmeyecek. Yüksek ihtimalle Rusya'nın da e, tahıllarını dünya pazarlarına bir şekilde ulaştırılmasının da kapısını açacak. Çünkü böyle bir anlaşmanın mutlaka bir parçası şudur. Yani Rusya şu konuda ısrar etmiştir. Okey, ben Ukrayna'nın güneyindeki blokajımı geçici olarak askıya alacağım ama aynı zamanda Batı'nın da <clears throat> benim tahılımı dünya pazarlarına ulaştırmam noktasında daha anlayışlı olmasını bekliyorum. Yani tabii bilmiyoruz, çok detaylara vakıf değiliz ama Rusya'nın böyle bir taleple ortaya gelmiş olması bence çok yüksek bir ihtimal. Bu da iyi bir şey. Çünkü Rusya ve Ukrayna'nın ikisini birlikte topladığımızda dünya tahıl piyasasının neredeyse yüzde otuzuna karşılık gelen iki ülkeden bahsediyoruz. Herkesin faydasına olabilecek bir gelişme bu açıkçası.
Evet hocam, son e, bahsettiğinizde açıkçası bir makalede okudum. Rusya kendi ürünlerini de bu pazara açmak istediği bilgisi. Şimdi e, İstanbul'da da bir koordinasyon merkezi kurulacak.
Evet.
Ticaret o koordinasyon merkezinden yönetilecek. Yani o koordinasyon merkezinde her iki ülkenin de temsilcileri ve Birleşmiş Milletler'den biri ve aynı zamanda Türkiye'den biri mi bu kontrolleri sağlayacak?
E, yüksek ihtimal, yüksek ihtimal hem Rus, hem Ukraynalı, hem Türk, hem de B M temsilcileri bu konsorsiyumun parçası olacak. E, çünkü bu çok önemli. E, Rusların ve Ukraynalıların birbirine güven noktasında bir problem yaşadıklarını biliyoruz. Dolayısıyla her iki ülke temsilcisinin olması ve bu trafiği gözetlemesi önemli. Ama unutmayın, buradaki asıl koordinasyonu bence B M ve Türkiye temsilcileri yapacaklar. Tarafların çünkü her iki aktöre de güveni tam.
İstanbul Aydın Üniversitesi'nden Profesör Doktor Tarık Oğuzlu, katıldığınız için çok teşekkür ederiz hocam. İnşallah bu akşam on altı otuzda imzalandıktan sonra da bir an evvel o ticaretin başladığını görürüz diyelim.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun.